Evet, herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bitcoin tarafında uzunca bir süredir konuşmuş olduğumuz 60.500 dolar seviyesinin kırılmasıyla beraber aşağı yönlü Bitcoin tarafında bugün itibariyle 56.450 dolar civarına kadar sert bir geri çekilme yaşadık arkadaşlar. Fed tarafında açıklanan faiz kararı beklentiyle paralel olacak şekilde sabit tutularak %5.5 civarında şekillendi. Burada asıl önemli olan durum neydi arkadaşlar? Powell'ın konuşması. Powell yaklaşık olarak yarım saat içerisinde konuşmaya başlıyor olacak. Bitcoin tarafında yukarı yönlü şu anda mevcut durumda bir fiyat hareketliliği görüyoruz 58.000 dolar seviyesine kadar. Bu nedir? Nasıl okumak gerekir? Powell'ın açıklaması ne yönde olacak? Asıl belirleyici olan nokta o. Bunu teker teker konuşuyor olacağız. Masaya yatıracağız. Burada hatırlarsanız sizlerle beraber 14 Nisan'dan bu yana arkadaşlar konuşmuş olduğumuz hareketlilik modelleme şu an içerisinde halen birebir uyum içerisinde çalışıyor. Yine dün gece sizlerle beraber short videosu çekmiştim. 21 Nisan'da Dead Cat Bounce senaryosu hakkında tekrardan üzerinden geçmiş ve burada yukarı yönlü fiyat hareketliliğinden sonra 0.5 0.618 Fibonacci seviyesi ki bunda karşılığı yaklaşık olarak 68.200 dolar seviyesiydi. Kırılması durumda buradaki formasyon aşağı yönlü kırılarak nokta 4'e doğru tıpkı sağ taraftaki formasyonda olduğu gibi fiyatlanması beklenir diye konuştuk. Bunun arkasından sonucu hep beraber gördük arkadaşlar. Şimdi bundan sonra ne beklemek gerekir? Gelelim 1010 dolar soru işaretine. Biliyorum birçok arkadaşımız şu anda panik havası içerisinde. Panik yapılacak bir şey var mı? Bu zaten CryptoKing ailesinin devamlı olarak bizleri takip edenlerin bundan haftalar öncesinde zaten beklemiş olduğu fiyat hareketliliğiyle birebir örtüşüyor. Dolayısıyla burada panik yapılacak herhangi bir şey olmadığını görüyorum. Yine bunun arkasından dediğim gibi buçukta Powell'ın konuşması olacak. En kritik nokta o arkadaşlar. Niye? Çünkü bir önceki toplantılarda 2024 yılı içerisinde 2 veya 3 faiz indiriminin masa olabileceği ile ilgili açıklamalarda bulunmuştu. Burada özellikle Enflasyon tarafında arkadaşlar yine buna ilaveten asıl Fed'in takip etmiş olduğu buradaki süper çekirdek enflasyonun %5.5 seviyesine kadar gelmiş olması açıkçası Fed tarafında bir önceki toplantılarda yapmış olduğu faiz indirimi söylemlerini geri çeker mi? Akıllara gelen soru işaretiydi. Ama bunun arkasından gelen çok kötü bir Amerikan büyüme verisi açıklanmıştı. Dolayısıyla burada Fed'in yapacağı açıklama, Powell'ın yapacağı açıklama daha doğrusu bizim için en önemli olan nokta olacak. Kitlendik, bunu takip ediyor olacağız. Şimdi hızlı bir yayın yapacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Bitcoin tarafında altcoin'lerde ne beklemek gerekir? Bunu masaya yatıracağız. Yine her zaman olduğu gibi dop dolu bir içerik olacak. Yayına geçmeden önce sizlerden ricam beğeni butonunu olabildiğince yukarı yönlü sıçratalım arkadaşlar. Yine aynı şekilde ilk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Twitter üzerinden, yine aynı şekilde Telegram kanalı üzerinden de bizleri takip etmek kendinize yapacağınız en önemli yatırım olacaktır. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Hemen canlı yayının başladığını X platformu üzerinden de paylaşalım. Şimdi gelin Bitcoin'e. Bitcoin tarafında Mayıs ayı CPR değerleri ortaya çıktı arkadaşlar. Ve şu anda Mayıs ayı itibariyle neyi görmektesiniz? CPR indikatörünü açtığınızda tıpkı önceki yayında söylemiş olduğumuz üzere burada yukarı yönlü 66.500 seviyesinin üzerinde kapatamazsak günlüğü burada sıradaki Mayıs CPR seviyesinin düşüş eğilimi haline olacağını söylemiştik. 60.500 dolar seviyesini uzunca bir süredir konuştuk. Destek seviyesi olarak bunun kaybedilmesiyle beraber de aşağı yönlü burada yaklaşık olarak 56.400 dolar seviyesine kadar bir geri çekime gerçekleşti. Şimdi Mayıs ayı itibariyle VCPR ile karşı karşıyayız. VCPR nedir? Yeni aya giriş yaptığında fiyatın buradaki pivot seviyelerine dokunmadan giriş yapması anlamına gelir. Ve senaryoların arkadaşlar yaklaşık olarak %90'ında, burayı çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. Senaryoların %90'ında ilgili ay içerisinde Bitcoin'in ya da ilgili ürünün tekrardan yukarı yönlü buradaki pivot seviyelerini test etmesi olasıdır.
Burada önemli olan kısım şu. Buradaki pivot seviyelerini test ettiğimizde arkadaşlar, ki bunun birincisi yaklaşık olarak baktığınızda 62.500 dolar civarına yatıyor. İkinci pivot seviyemiz yaklaşık olarak 64.180 ve son olarak da bir diğer asıl tepe noktası arkadaşlar pivot seviyesinde yaklaşık olarak 66.000 dolar civarına yatıyor. Bu alanların günlükte destek haline gelmesi ancak ve ancak bunun arkasından tekrardan yukarı yönlü fiyat hareketine devam edebiliriz. Burada şöyle bir senaryo olması durumunda yukarı yönlü fiyat hareketinden sonra buradaki pivot seviyene tutunmayı başaramazsak arkadaşlar aşağı yönlü tekrardan S1 ve S2 bölgelerinin masa olacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada yakinen tetikleme noktalarını takip etmek gerekir. Bunu tekrardan net bir şekilde altını çizeyim. Şimdi pivot seviyeni kırarsak peki ne olur? R1 bölgesi potansiyel tepe noktası Mayıs ayı için birinci tepe noktası yaklaşık olarak 69.400. R2 bölgesi yaklaşık olarak 78.000 dolar civarına yatıyor. Son olarak da Mayıs ayı için potansiyel tepe 3 noktası 82.700 dolar civarına yatar. Pivot seviyeni kıramazsak birinci S1 bölgesi yaklaşık olarak 55.800 dolar civarına yatıyor. S2 potansiyel dip ikinci noktası 50.600 ve son olarak da S3 bölgesi de arkadaşlar burada 42.000 dolar civarında yattığını belirtmek gerekir. Burada halen fiyat modellemem çalışıyor. Burada yaklaşık olarak arkadaşlar 53.800-52.800 dolar seviyesine kadar burada hızlı bir şekilde tepki alarak 60.500 dolar seviyesinin üzerine kendimizi atmayı başaramazsak bu seviyelere kadar geri çekilmenin masada olacağını söyleyebilirim. Hatta bir önceki yayında hatırlarsanız şundan bahsetmiştim. Buraya 48.850 dolar civarında bir long işlemim var. Eğer o alana kadar bir iğne atıp yukarı yönlü fiyat hareketine devam ederse bu bizim için açıkçası güzel bir fiyat hareketliliği, güzel bir fırsat olacağını söyleyebilirim. Şimdi burada baktığınızda dikkat edilmesi gereken bir diğer kısım ise arkadaşlar buradaki Dead Cat Bounce senaryosu birebir çalıştı. Bakın nokta 4 seviyesini bir önceki yayında konuşmuştuk. Bu ana kadar güzel bir fiyat hareketliği gerçekleşti. Peki şu andaki mevcut durumda dikkat edilmesi gereken seviye nedir diye soracak olursanız onu da şöyle çizdiğinizde şunu göreceksiniz arkadaşlar. Burada tekrardan peş peşe ikinci bir Dead Cat Bounce senaryosunun yaşanmaması adına istemiş olduğumuz durum yukarı yönlü fiyat hareketine 0.5 0.618 Fibonacci seviyeleri, yani burada 60.600 ki bizdeki 60.500 dolar seviyesiyle birebir paralellik içerisinde 0.618 Fibonacci de yaklaşık olarak 61.600 dolar civarına yetiyor. Yani burada olası yukarı yönlü fiyat hareketliliğine buradaki seviyelerin üzerinde bir günlük kapanış görmek isterim ki tekrardan yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin devamlılığı sürdürülebilir olabilir diyebilmek adına. Bakın çok dikkatli bir şekilde buradaki seviyeleri not edin arkadaşlar. Bizleri devamlı olarak takip edenler şimdiye kadar yukarı yönünde aşağı yönünde piyasanın bir adım önünde olmalarının en önemli kaynağı buradaki analizlerdeki tetikleme noktalarını çok doğru, isabetli bir şekilde forecast edebilmekten kaynaklanıyor. Bakın burada 60.005 dolar seviyesi konuştuk. Uzunca bir süredir bu seviyeyi konuştuk. Niye? Çünkü her defasında fiyat aslına bakarsanız buradan tepki alıyordu, desteğini buluyordu. Ama bu alanın kaybedilmesiyle beraber aşağı yönlü yolculuk başladı ve dediğim gibi aşağı yönünde arkadaşlar 60.005 dolar seviyesinin üzerinde kendimizi atmayı başaramazsak günlükte burada 52.800-53.800 dolar seviyesine kadar bir geri çekimin masa olabileceğini tekrar söylemek istiyorum. Buradaki durum haftalığa baktığınızda 19 Nisan'da arkadaşlar sizlerle beraber hangi analizi paylaşmıştım? Bitcoin tarafındaki halvingler sonrası ne durumda, nasıl bir fiyat hareketliliği kısa vadede takip ediyor, bunu konuşmuştuk ve analizler doğrultusunda ortaya çıkan sonuç şuydu. Bitcoin halving ile beraber yaklaşık olarak 77 gün civarında aslına bakarsanız piyasanın silkelendiği bir dönem içerisinden geçer. Bunu önceki cycle'lardaki halving sonrası fiyat hareketlerine bakarak modellemiştik. Ve şu anda halving ile beraber 19 Nisan videosunu açıp izleyebilirsiniz. 77 gün boyunca böyle bir fiyat hareketini beklediğimizi konuşmuştuk ve şu anda aslına bakarsanız paralellik içerisinde devam ettiğimizi görüyoruz. Burada önemli olan durum şu. Bakın RSI, daha stokastik RSI'ye baktığınızda burada bir önceki dönemlerde olduğu gibi arkadaşlar aslında aşırı satım bölgesi tarafında da girmiş olduğunu görmektesiniz ve genellikle buradaki bölgelerden sonra fiyat tepki almayı başarırsa bunun arkasından ne gelmiş arkadaşlar? Yukarı yönlü fiyat hareketliliği devam etmiş. Bakın burada benzer durum. Stokastik RSI aşırı satım bölgesinde fiyat tutunmayı başarı destek seviyesinde, bunun arkasından yukarı yönlü yolculuk. Dolayısıyla burada da benzer durumda bir fiyat hareketliliği karşımızda olabilir. Makro çerçevede değişen hiçbir şey yok. Bunu tekrardan söyleyeyim. Niye? Çünkü bakın burada gerek 3 günlük grafikte formasyonu paylaşmıştım. Right angle descending broad wedge formasyonu vardı. Alt band destek olarak çalışıyor. Üst band kırmamız gereken yukarı yönlü tıpkı sağ taraftaki formasyonda olduğu gibi asıl fiyat hareketliydi. Dolayısıyla burada şu an için halen sıkıntı yapılacak herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Niye? Çünkü arkadaşlar makro çerçevede Bitcoin her defasında bakın mevcut durum içerisinde benzer fiyat hareketliklerini gerçekleştiriyor. Her bir cycle'da aynı şey gelmiş. Halving, halving sonrası mikro çerçevede silkeleme, bunun arkasından parabolik fiyat hareketlikleri. Halving, silkeleme, makro çerçevede parabolik fiyat hareketlikleri. Üçüncü halving, silkeleme, kısa vadede, bunun arkasından bütün oyuncuların piyasanın %99'unun silkelenmesiyle beraber yukarı yönlü parabolik fiyat hareketlikleri başlıyor. Burada süreç zor mu? Tabii ki zor. Bunu şuradan örneklendirebiliriz arkadaşlar. 2022 yılı içerisinde, 2023 yılı içerisinde, yani buradaki akümülasyon dönemi içerisinde biz ürün toplarken nasıl zordu. Ama bunun arkasından bu seviyelere geldiğimizdeki rahat duruşumuz o dönem almış olduğumuz risklerden dolayı kaynaklıdır. Dolayısıyla rasyonelite çerçevesi içerisinde ben buradaki döngüye baktığımda şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Burada sıkıntı yapılacak herhangi bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Burada sıkıntıyı ne zaman konuşuruz biliyor musunuz? Haftalıkta 48.850 dolar seviyesinin kaybedilmesinden sonra konuşuyoruz. Ama şu anda halen ve halen buradaki sert geri çekilmelerin büyük fırsatlar barındırdığını söyleyebilirim. Şimdi hemen tekrardan bir chat kısmına bakalım. Baybars güzel.
Teşekkürler Fatih. Arkadaşlar ben FED tarafında Powell'ın açıklamasının aşırı şahin olacağını beklemiyorum. Niye? Çünkü burada faizlerin bu seviyede uzunca bir süredir bu seviyelerde duruyor ve bunun maliyeti birçok önceki yayınlarda konuştuk. Tekrar söylüyorum. Maliyeti Amerika'ya çok ama çok yüksek. Bunun sürdürülebilir söz konusu değil. Yani burada şahin bir açıklama yaptı. Faizleri 5.5'ten bir sonraki toplantıda yukarı yön çekmeyi düşünüyoruz ve benzeri konuşmalar açıkçası çok da sürdürülebilir değildir. Yavaş yavaş bunun sonuna geliyoruz. Özellikle Q3, Q4 dönemi itibariyle buradaki erimenin, parasal politikadaki gevşemenin masada olacağını açıkçası net bir şekilde beklediğimi belirtmek istiyorum. Murat, yükseliş ne zaman başlar? Buradaki analizim 77 gün işaretlemişti halving'den sonra silkeleme dönemi için. Dolayısıyla baktığınızda Haziran, daha Temmuz itibariyle başlaması beklenir. Ama tabii ki bu bir forecast'tir. Bizim için önemli olan tetikleme alanlarıdır arkadaşlar. Bitcoin dominans seviyesine baktığınızda düşüş olduğunu görüyorsunuz. Burada da total işe baktığınızda falling wedge'inde arkadaşlar alt bandında seyrettiğimizi görebilirsiniz. Şu an dediğim gibi önemli olan psikolojiyi iyi yönetmek. Bakın en önemli olan nokta bu. Psikolojiyi iyi yöneten günün sonunda arkadaşlar buradan çok güzel fiyat hareketlilikleriyle ayrılıyor olacağını düşünüyorum. Görüşümde değişen hiçbir şey yok. Bakın bundan çok uzun zaman önce değil bakın. Ekim tarihinde buradaki Broad Wedge formasyonu çizmiştik. 16 Ekim'deki canlı yayında bunu paylaşmıştım arkadaşlar. Bitcoin 28.000 dolar civarlarındaydı. O yüzden sıkıntı yapılacak herhangi bir şey söz konusu değil.
Evet, Jackson bir bakalım. Bunun arkasında arkadaşlar dediğim gibi yayını yavaş yavaş kapatıyor olacağım. Kritik önem seviyesindeki Bitcoin tarafına ve altcoin'lerdeki seviyeleri konuştuk. Gerekiyorsa videoyu 2 defa 3 defa izleyin. Biraz sonra zaten Powell konuşmaya başlıyor olacak. Onu da yakinen takip ediyor oluruz. Evet arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yayında tekrardan konuşuyor olacağız. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi de videonun altına bırakmayı unutmayın. Burada yine aynı şekilde X platformu üzerine de takip edebilirsiniz. Telegram kanalı üzerinden de her defasında canlı yayın açıp analiz paylaşma fırsatı bulamıyorum ama gerek short videoları üzerinden gerekse Twitter, Telegram üzerinden paylaşımlarımızı yapıyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki yayında tekrardan görüşüyor olacağız.